dört Eylül iki bin yirmi bir Cumartesi günü başlayan T F F üçüncü Lig ikinci grupta ligin ilk yarısı yirmi altı Aralık iki bin yirmi bir Pazar günü oynanan müsabakalarla sona erdi. T F F üçüncü Lig ikinci grupta mücadele eden on dokuz takım oynadıkları üç yüz kırk iki müsabakada toplam dört yüz sekiz gol attı. T F F üçüncü Lig ikinci grupta ligin ilk yarısında otuz altı puan toplayan Biteksen Düzce Spor ligin ilk yarısında lider tamamladı. T F F üçüncü Lig ikinci grupta İskenderun Spor on sekiz maçta attığı otuz beş golle ilk yarıda en çok gol atan takım olurken Bayrampaşa Spor on sekiz maçta yediği on üç golle en az gol yiyen takım oldu. İskenderun'dan Emre Gemici ve Darıca Gençler Birliği'nden Fatih Şerifoğlu attıkları dokuz golle T F F üçüncü Lig ikinci grupta ilk yarıda en çok gol atan futbolcular oldu. T F F üçüncü Lig ikinci grupta ligin ikinci yarısı on beş Ocak iki bin yirmi iki Cumartesi günü oynanacak müsabakalarla başlayacak. T F F üçüncü Lig ikinci grupta iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki futbol sezonu otuz Nisan iki bin yirmi iki Cumartesi günü oynanacak müsabakalarla sona erecek. T F F üçüncü Lig ikinci grupta ligi birinci bitiren takım direkt T F F ikinci Lig'e çıkarken ligi ikinci, üçüncü, dördüncü ve beşinci bitiren takımlar sezon sonunda playoff oynamaya hak kazanacak. T F F üçüncü Lig ikinci grupta ligi son dört sırada tamamlayan takımlarsa sezon sonunda bölgesel amatör lige düşecek.